Herkese günaydınlar arkadaşlar. 26 Ağustos 2023 bir canlı yayınımız daha başlamış bulunmakta. Öncelikle bugün doğum günüm 26 Ağustos. Gerek Facebook sayfamdan gerek WhatsApp'tan doğum günümü kutlayan bütün takipçilerime, bütün sevenlerime teşekkür ediyorum. 26 Ağustos doğum günümü kutlayan bütün eş, dost, akraba, takipçilerime sağlıklı, sıhhatli ömürleri ben de diliyorum. Borsamız yine Cuma günü artılarda kapattı. Ne demiştik? Büyük bir düzeltme beklemiyoruz demiştik. Aleyküm selam. Minan. Minan'mış. Aleyküm selam. Selamun aleyküm herkese buradan da. Borsamızda 8500'leri görmeden büyük bir düzeltme beklemiyoruz demiştik. Netekim de Cuma günü yine artılarda kapattı. Perşembe günü faizin artı yani 7,5 artması 25'lere yükselmesiyle o gün içerisinde bankalarda bir tavan serileri başlamıştı. Cuma günü de mekanik parça üreten gerek otomotiv gerek parça, bunun içerisinde Burva da dahil bütün hisseler tavan yaptı. Burva gidecek demiştik. Hala bunun arkasındayız. Gıdalarda biraz gerileme oldu ama ne dedik? Asıl rally Eylül ayında başlıyor. 26 Ağustos'tan sonra başlıyor diye. İnşallah yükselişler Eylül aylarında rally başlayacak. Tabii faizin yükselmesiyle dolar biraz gerileme yaşadı. Ama 500 dolar endeks fiyatı aynen devam ediyor. 12-13 binler görülecek. Hani bazılarının dediği gibi öyle 20 binleri çok zor görüyoruz ama görürüz ama 12-13 binleri göreceğiz inşallah. Bu dönemde de güzel hisselerde kazandıracağız. Dün gözüme çarpan hisselerden birisi de Tümosan'dı arkadaşlar. Ben daha önceki geçen senelerden vermiş idim Tümosan'ı, bilenler bilir. Bu arada doğum günümü kutlayan herkese tekrardan teşekkürler. 26 Ağustos bugün benim doğum günüm. Milen İliyev yazmış. Teşekkürler. Tümosan lot hacmi yani lotu 34 milyon. Baktığımız zaman öz sermayesi 2 milyar. Piyasa değeri de 9 milyara yakın. FK'sına baktığımızda 13 TL'lerde yani kar getiren güzel bir hisse Tümosan. 88'lerde şu an 88 TL'lerde alınır. 120'lere kadar yolu var. Güzel kar getiren önümüzdeki dönemlerde otomotiv sektöründe önde gidecek hisselerden birisi Tümosan. Tabii ki takip amaçlı veriyoruz. Daha zaten canlı yayınımızda ara ara hisseler veriyoruz ama ben WhatsApp grubumda hafta içi her sabah hisseler veriyorum. WhatsApp grubuma üye olmayan arkadaşlar WhatsApp grubuma üye olmak isteyen arkadaşlar açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var. 0553 364 14 31. Bütün videolarımın açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var. Buradan WhatsApp'tan iletişime geçip WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. Eyvallah, teşekkürler. Doğum günümü kutlayan herkese teşekkür ederim. Buradan arkadaşlarla Kaplıca'ya gideceğiz. Biraz stres atacağız. Hem hafta sonu hem doğum günüm itibariyle Kaplıca'ya gideceğiz arkadaşlarla. Biraz bir stres atacağız. Bu yüzden canlı yayını biraz erken çekmek istedim. Çünkü biliyorsunuz her gün canlı yayınlar yapıyoruz ama gerek Facebook'tan gerek diğer sosyal medyalardan doğum günümü kutlayan birçok arkadaşlara da buradan da teşekkür ederim herkese. Ben de sağlıklı bir ömür dilerim. Küneke Finansal Bank, Finans Bank nasıl demiş Şahin Ateş. Sağlam bir hisse, kar getiren bir hisse, lot hacmi de düşük bir hisse. Gerek Küne Finansal Bank kiralama, gerek Küne Finans Bank, bunlar orta vadede alınabilecek hisselerden birisi. Tümoson'dan bahsediyorduk. Tümosan güzel bir hisse, lot hacmi düşük, karı yüksek oranda 2 milyar bir öz sermayesi var. Orta vadede 88 TL'lerden alınabilecek hisselerden birisi. Koa Granit de harekete başlamadı ama inşallah Koa Granit'te hareketlere başlayacak arkadaşlar. Bu yüzden kimse panik yapmasın. Koa Granit'te hareketlere başlayacak. Durdo'yu söylemiştik. O da bedelsize gidiyor %185. Bunlar zamanla hareketlilikler olacak arkadaşlar. Kesinlikle borsadan şu dönemde korkmayın. Daha ralli başlamadı. Ne demiştik? Ralli 26 Ağustos'tan sonra, yani Eylül, Ekim, Kasım aylarında olacak. Bu yüzden biz her gün canlı yayınlar yapıyoruz. Ben hisseler vereceğim. Canlı yayınlarda bizi takip edin. Bu arada beğenilere basın. Kanalımızı önerin. Diğer arkadaşlara da önerebilirsiniz. Kanalımızda ara ara canlı yayınlarda, videolarda hisseler takip amaçlı hisseler verdiğimiz gibi sizlere bu yükseliş döneminde de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Turcas için hedef nedir demiş. Turcas'ta hedef 60 TL'ler inşallah orta vadede. Ataköy patates yükselecek. Korkmayın arkadaşlar. Yüzlerin üzerinde satış yapacağız inşallah Ataköy patatesi. Beğenilere de basalım. Şu an canlı yayındaki 50 kişi var. Bunlar beğenilere bassın, bir bakalım görelim arkadaşlar. Kanalımı takip ettiğiniz için de teşekkürler. Kanalımızı, videolarımızı önerelim arkadaşlar. Beğenilere basalım. Abone olmayan kardeşlerimize bir zahmet abone olsunlar. WhatsApp numaram açıklamalar kısmında, WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz inşallah. Belki bugün Kaplıcalara yüzmeye gideceğiz. Belki oradan da bir canlı yayın veya bir videolar paylaşırız ama doğum günümü kutlayan herkese buradan tekrar tekrar teşekkürler ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar olsun inşallah arkadaşlar. Canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. WhatsApp grubumda üye olmak isteyenler açıklamalar kısmından WhatsApp grubuma üye olup sağlam, sağlıklı hisseler alabilirler bu yükseliş döneminde. Buradan tekrar ve tekrar bütün sosyal medyada beni takip eden kardeşlerime, doğum günümü kutlayan herkese teşekkürler ediyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.